Şimdi değerli canlar, Gülo'mu yapmadan önce aklıma bir mesele geldi. Ben bundan on sene önce Gaziantep'e izine gittim. O zaman on yaşındayım. Biraz da simam Al- Almanlara benziyor. Sarışınım ya. Ama Antep'i de iyi kötü bildiğim için tek başıma gezmeye çıktım. Yukarı bayırı gezdim, şuraya gezdim derken karnım acıktı. Ayıptır söylemesi. Dedim şurada kebapçıya gireyim de bir kebap yiyeyim. İçeri girdim, iri yarı bir tane aşçı beni sanki bekliyor. Hele Mehmet Ökkeş koşun dedi, bir tane gavur düştü dedi. İşler de kötü dedi, bununla ilgilenin dedi. Neyse, ben hiç bozuntuya vermedim. Almanca dedim ki aynı kebap bitte dedim. Usta am bu ne dedi? Sen dedi acelinden bir kebap yap dedi. yirmi kebap parası yaz dedi. Bu sıktı kalınlarda dedi. Neyse kebap geldi. Dedim aynı ayran bitte. Ökkeş aşağıda bir ayran getir dedi. on ayran parası yaz bunun hesabına dedi. Ayranı içtik, kebabı yedik. Tabelaya da baktım kebap on bin lira, ayran beş bin lira, on beş bin kağıt hesabım var. Monsieur karış bitte sade dedim. Aha getirin şunun hesabı dedi. Benim on beş bin kağıt hesabım varken mavi hesap geldi iki yüz seksen bin lira. Allah Allah. Hesaba bakıyorum adama bakıyorum. Hesaba bakıyorum adama bakıyorum. Bana diyor ki no problem kardeş, no problem. Dedim Ahmet anlıyorum sende utanma sıkılma yok mu dedim. on beş bin liralık kebabı sen bana utanmadın mı iki yüz seksen bin kağıt veriyorsun dedim. O da diyor ki hele Mehmet Ökkeş gel gel şu gavura bakın bu tam Antepçe konuşuyormuş ya diyor. Bu nasıl iştir?